Burada görüyorsunuz, burası triger kayışı ve triger kayışın bölgesi diyoruz.
Evet.
Burada devir daim var. Triger otomatik gergi bilyası var ve sabit bilyası var. Bu triger kayışının gergi bilyası.
Gel Gökhan.
Burası da otomatik gergi bilyası.
Gergi bilyasını da gösterelim.
Şimdi bizim de otomatik gergi bilyasında problem var, ses var diye biz bunu söktük, bakıyoruz.
Evet. Gergi bilyasının gevşemesi ya da göz ardı edilmesi ne tür sorunlar çıkartır?
Şöyle triger gergi bilyası, otomatik gergi bilyası eğer ki bozulursa tam görevini yapmamış olur. Bu sefer de trigerin sente atlatmasına sebep olur.
Kayışı sıyıracak çünkü.
Tabii bilye bozulduğu zaman sente atlatır. Sente atlatması demek siboplara yemek demektir.
Geçmiş olsun demek aslında.
Ve yarı motor silindir kapağı komple sökmek zorunda kalırsın. Maliyeti yüksek şeyler.
Yani arkadaşlar bu dediği mevzu ne biliyor musunuz?
Evet.
Kucağınıza alırsınız motoru yani.
Evet.
Şimdi peki bunu kontrol amaçlı arkadaşlar kaç bin kilometrede değiştirmesi lazım?
50 binde bir, 50 binde bir mecburi değiştirmek zorundasınız.
Yani idareten falanı yok, değişecek.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok.